Cumhur İttifakı tabii bir yandan hem bu açıklamalarla hem de birçok iktisatçının, ekonomistin veya işte muhalefet liderlerinin, yetkililerinin söylediğine göre seçim ekonomisi yapmaya devam ediyor. Çalışmalarını yapmaya devam ediyor. Çünkü ufukta görünen bir seçim var, sandık var. Diğer taraftan da muhalefet çalışmalarına devam ediyor. Hızlandırdılar Altılı Masa üyeleri. Kritik bir adım atarak Seçim İttifakı Komisyonu kurdu Altılı Masa. Ortak akıl masasında siyasi partilerin temsilcileri sandalye sayısını artırmak için tüm formülleri mercek altında tutacaklar. Bunu belirtiyorlar. İl il, bölge bölge, ortak liste, ikili veya üçlü ittifak modellerine dönük simülasyon hazırlanacak.
Türkiye adım adım seçime giderken Altılı Masa'da on birinci toplantısı için hazırlıklarını tamamladı. İYİ Parti lideri Meral Akşener partisinin ev sahipliğinde yirmi altı Ocak'ta düzenlenecek zirve öncesi lider ziyaretlerini bitirdi. Son durağı Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan oldu.
Evet, buradayız.
yirmi altı Ocak'taki Altılı Masa zirvesi birçok açıdan kritik öneme sahip. Masa Cumhurbaşkanı adayını belirlemek üzere ilk istişarelerini bu zirvede yapacak. Milletvekili seçimleri için kurulacak ittifak masaya yatırılacak.
Bu toplantı sanıyorum ilk kez bu ölçekte, bu kadar yoğun ve kapsamlı bir biçimde aday üzerinde, Cumhurbaşkanı adayı üzerinde durulduğu toplantı olacak, durulacak olan toplantı.
Parlamentoda çoğunluğu kazanmak için milletvekili seçimlerinde uygulanacak formülü belirleyecek Seçim İttifakı Komisyonu da kuruldu. Komisyonun hazırlayacağı rapor genel başkanlara sunulacak. Komisyonda her parti genel başkan yardımcıları düzeyinde temsil ediliyor. Seçim İttifakı Komisyonu şehirleri sosyopolitik açıdan ele alarak altılı masayı oluşturacak partilerin hangi şehirde daha avantajlı olduğu saptanmaya çalışılacak. Altılı masa bu formülle muhalefet oylarını tek bir blokta toplamayı ve bu sayede milletvekili sayısını artırmayı amaçlıyor.
Biz güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmalarını tamamladık. Sandık güvenliği konusunda her sandığa insan koyabilecek durumdayız. Sandık güvenliği çalışması çok güzel gidiyor. Son olarak da adayı belirleyeceğiz. kırk bir ilde seçimlere ayrı girilecek. Onun dışındaki illerde ortak liste yapalım istiyoruz.